Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 19 Aralık, pandemiden dolayı ava gidemediğimiz bir gün. Hani eksi sayabildiğimiz günlerden birisi ama bugünkü eksiği artıya çevirmenin bir yolunu sizlere tavsiye edeceğim. Nacizane fikrim. Biliyorsunuz avcı demek, av demek illa her defasında doğadan bir şey almak demek değildir. Bazen doğaya vermeyi de bilmeliyiz. Doğaya verebileceğimiz en büyük fayda ağaç dikmektir arkadaşlar. Bahçemize olsun, dağlara olsun, ava gittiğimiz herhangi bir ücra bir köşeye dikeceğimiz meyve fidanı ileride birçok hayvanın oradan sebeplenmesine, yetişmesine, doğaya bir katkımız olacaktır. Doğaya yapabileceğimiz en büyük katkılardan birisidir. Bu yüzden ben de sizlere tam da mevsimi olduğu için kestane yetiştirmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Muhakkak ki birçok insan biliyordur ama yine nacizane fikrim, müsaade ederseniz şöyle göstermek istiyorum. Kestane arkadaşlar, mevsimi itibariyle hepimizin aldığı, sobanın başında közleyip yemeyi sevdiği bir kestane. Bunu yetiştirmek çok kolay arkadaşlar. Şöyle sizlere müsaade ederseniz daha öncesinde ıslayıp soyduğum kestanelerim. Neden soydum arkadaşlar? Soyarsanız yeşertmek daha kolay oluyor. Soymazsanız daha zor oluyor. Bakın şöyle daha öncesinde soymadığım bir kestanem filizlendirdim ama veya bir 20-25 gün gibi bir zaman alıyor. Hemen yeşermiyor. Şurada da görmüş olduğunuz gibi 3 günlük yeşermiş kestanelerim var. 3 gün önce soyup da attığım, şöyle müsaade ederseniz şöyle kamerayı koyuyorum. Bakın 3 günde ne hale geldi. Yani kestaneyi soyarsak çok çabuk sobanın başında nemli bir ortamda daha çabuk yeşerebiliyor. Şöyle ben daha önce hazırladığım bir yeşertme kabım. Ne derler? Köklendirme kabı. Altında boş bir tane yine yoğurt kovası. Üzerine attım, su fazla geldiğinde altında kalsın diye yaptım. Altında şöyle iki parmak bir boşluk var arkadaşlar. Şöyle diğerlerini gösterelim. Yani ben bunlardan 5-6 tane yaptım bu şekilde. Ve yeşerdi. Açamıyorum şu an tek olduğum için.
Şu şekilde arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Size müsaade ederseniz ilk önce ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle artık bunları atalım. Basit, sadece çok basit bir havlu peçete. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane havlu peçetemiz var. İçlerine birer tane kestane koyuyoruz. Nemlendiriyoruz. Bu kadar. Ve şu şekilde şöyle boş bir içerisine koyuyoruz. Sera etkisi yapsın diye. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunlar 3 gün sonra tekrar ben size video çekeceğim. Yeşermediği hakkında tekrar göstereceğim. Şimdi hazır elimizdeymişken şu görmüş olduğunuz şeye de şöyle bir çukur açalım. Ortalama 4-5 santim bir çukur arkadaşlar, çok şöyle büyük olmasa da şöyle bakın. Ağacımı şuraya gömdüm. Şöyle toprağa gömdüm. Diğerini de gömelim. Şöyle bunu buraya gömmüştük. Bunu da buraya gömelim. Kusura bakmayın, yalnızım. Yalnız olduğum için de kameramanım olmayınca tek başına biraz zor oluyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi toprağımıza gömdük. Ben bunlardan videodan sonra 2 tane daha gömeceğim yanına, 4 tane. Bunlar 10-15 gün içerisinde tekrar yeşerecek. Bunların da size videosunu atacağım. Arkadaşlar, doğamızı korumak kolay. Gördüğünüz gibi sadece 4 tane kestane fidanı yetiştireceğim. 4 kestane. Bunlar her gün evimizde zaten pişirip yediğimiz kestaneler. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Nemli bir ortamda ısıtın, ıslayın. Sıcak bir yerde durmasını muhafaza edin. Bu kadar. Teşekkürler arkadaşlar.